Merhaba. Bayram öncesi Cumhurbaşkanı'nın bazı hükümlüler hakkında verdiği af kararları gündeme geldi. Bu kararlardan biri, malum davalardan birinde hüküm giymiş olan Gülden Aşık isimli hanım hakkındaydı. Ve bu tür davalarla ilgili, bu tür davalardan hüküm giyenlerle ilgili olarak Cumhurbaşkanı'nın kesin tavrı bilindiği için böyle bir af kararı bir ilk olarak yorumlandı. Böyle yorumlayanlar da oldu. Ama işin arka planına bakıldığı zaman çok farklı bir durumla karşı karşıya olduğumuz ortaya çıktı. Bu arka planı Doktor Gökhan Güneş'in paylaşımından takip edelim. Gökhan Bey konuyu şöyle izah ediyor. Bugün yayımlanan resmi gazetede bazı hükümlerin cezaları kocama hali, sürekli hastalık ve sakatlık nedenleriyle Cumhurbaşkanı tarafından kaldırılmıştır. Cezaevinde kalamayacak durumda olan hasta ve yaşlıların cezalarının kaldırılması yerinde bir uygulamadır. Ancak bu uygulamada bile hak ihlaline neden olunmuştur. Sizlerle yapılan ayrımcılığı ve keyfiliğin boyutunu paylaşmak istiyorum. Cezası kaldırılanlardan cezası en hafif olan ikinci kişi Gülden Aşık'tır. Gülden Aşık yasal ve rutin faaliyetleri nedeniyle on binlerce kişi gibi cezalandırılmış, cezaevinde bebeğini kaybetmiş ve bugünkü Cumhurbaşkanlığı kararından kırk gün önce yani on dokuz Şubat iki bin yirmi beşte cezasının infazını tamamlayıp çıkmıştır. Evet, yanlış okumadınız. Adli tıpın hastalığı nedeniyle cezaevinde kalamaz dediği bir kişinin cezası ancak bu kişinin infazı tamamlatıldıktan sonra kaldırılmıştır. Adli Tıp Kurumu Gülden Aşık'ın sürekli hastalık hali kapsamında cezaevinde kalamayacağına dair raporunu on Temmuz iki bin yirmi üçte vermiştir. Adalet Bakanlığı bu raporu esas alarak tahliye talebini on yedi Ekim iki bin yirmi üçte saraya iletmiştir. Yani raporun verilmesinden bakanlık talebine kadar geçen süre doksan dokuz gündür. Cumhurbaşkanı kararının tarihi ise yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beştir. Adli tıp raporundan karara kadar geçen süre altı yüz yirmi sekiz gün, yaklaşık yirmi buçuk ay. Bakanlık talebinden karara kadar geçen süre ise beş yüz yirmi dokuz gündür, yaklaşık on yedi buçuk ay. Kısaca, hasta ve suçsuz bir kişinin cezası adli tıp raporundan yirmi buçuk ay sonra ve cezasının infazını tamamladıktan sonra lütfedilip kaldırılmıştır. Acaba diğer kişiler için de süreç aynı şekilde mi ilerlemiştir? İşte bu sorunun cevabı masum insanlara yapılan zulmün nasıl devam ettirildiğinin ve uygulanan düşman ceza hukukunun en önemli göstergesidir. Örneğin, Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan Hizbullah sanıkları Şehmuz Alpsoy ve Hamit Çöklü, Cumhurbaşkanı tarafından affedilmişlerdir. Şehmuz Alpsoy'un kendisi gibi müebbet hapis cezasına çarptırılan babası Mehmet Emin Alpsoy da daha önce Erdoğan tarafından affedilmişti. Mehmet Emin Alpsoy, çocukları Şehmuz Alpsoy ve Abdurrahman Alpsoy ile beraber Ankara'da domuz bağıyla öldürdükleri üç kişiyi kardeşi Hasan Alpsoy'un bodrumuna saklamıştı. Mehmet Emin Alpsoy ve çocukları Hizbül Kontra üyesi olduklarını çıkarıldıkları mahkemelerde kabul etmişlerdi. Bu bilgiden sonra gelin isterseniz cezalarının kaldırılma süreçlerine de bir bakalım. Şehmuz Alpsoy hakkında Adli Tıp iki Aralık iki bin yirmi dörtte rapor vermiş, bakanlık tahliye talebini on Ocak iki bin yirmi beşte saraya iletmiş, otuz sekiz gün geçmiş aradan ve karar yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte verilmiştir. Raporla karar arasında geçen süre yüz on sekiz gündür. Yaklaşık dört ay. Hamit Çöklü hakkındaki adli tıp raporu iki Aralık iki bin yirmi dörtte verilmiş. Bakanlık tahliye talebini on Ocak iki bin yirmi beşte saraya iletmiş. Yine otuz sekiz gün ve karar yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte verilmiştir. Raporla karar arasında geçen süre yüz on sekiz gündür, diğerinde olduğu gibi. Yaklaşık dört ay. Ne kadar ilginç değil mi? İkisi de farklı mahkemelerce yargılanıp aynı suçtan cezalandırılmışlar ve ne hikmetse cezaevlerinde bulunan onca yaşlı ve hastaya rağmen onlardan sarfı nazar edilerek bu kişiler affedilmiştir. Adli Tıp bu ikiliyle ilgili aynı tarihte rapor vermiş, Adalet Bakanlığı da aynı tarihte sıra numaraları birbirini takip edecek şekilde tahliye taleplerini saraya göndermiştir. Cumhurbaşkanlığı kararından anlaşılan aslında sadece Hizbullah hükümlülerinin affedilmek istendiği ama göze batmasın, tepki olmasın ve bu iki kişi arada kaynasın diye diğer hükümlülerle birlikte bu kişilerin affedildiğidir. Zira on kişi arasında adli tıp kararıyla Cumhurbaşkanlığı kararı arasında geçen sürenin yaklaşık dört ay olarak en az olduğu kişiler bunlardır. Gülden Aşık hakkındaki kararın tahliye olduktan sonra verilmesi, uzun bir sürecin ardından ve adli tıp raporundan tahliye oluncaya kadar cezaevinde tutulması açık bir hak ihlalidir ve bütün bu anlatılanlar nasıl bir ayrımcılık uygulandığını ve aslında af diye sunulan şeyin gerçekte af olmayıp zaten infazı bitmiş bir cezanın tamamlanmasından sonra öylesine usulen verilmiş bir karar ve bir skandal olduğunu ve bu konulardaki işleyişin nasıl olduğunu, ne vaziyette olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.
İşte işleyiş böyle, af mekanizması böyle çalışıyor ve bu süreçteki diğer birçok örnekte gördüğümüz gibi ayrımcılık, kayırmacılık ve keyfilik üzerine yürüyen bir sistem söz konusu. Tek adam rejimi adalet ve infaz sistemini, yargı sistemini bu hale getirdi maalesef. Aktardığımız kararlar bunun son örnekleri olarak kayıtlara geçmiş bulunuyor. Evet, tek adam rejimiyle adil bir yargılama sisteminin ve adil bir infaz sisteminin de mümkün olmadığı bu örneklerde çok net bir şekilde görülüyor. Onun için adil bir yargı ve adil bir infaz sistemine geçebilmek için de tek adam rejiminden kurtulmamız şart. Tek adam rejiminden kurtulabilmek için de bu noktada çok güçlü bir kamuoyu iradesinin oluşturulması, birlik olunması, dayanışma içinde olunması ve hep söylediğimiz gibi aramızdaki görüş farklılıklarını, siyasi görüş farklılıklarını, dünya görüşü farklılıklarını bir kenara bırakarak herkes için adalet ve herkes için hürriyet ortak paydasında buluşmamız gerektiğini bir kez daha tekrarlamış olalım.